Türk yarışçılığının en önemli isimlerinden efsane jokey Ekrem Kurt, ölümünün on altıncı yıl dönümünde yirmi yedi Şubat Çarşamba günü adını taşıyan Apranti Eğitim Merkezi'nde anıldı. Anma törenine Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri Can Güven, Demir Görgün ve İlyas İlbey'in yanı sıra Genel Müdür Yardımcıları Murat Kulaöztürk ve Volkan Yüksel'le ailesi, öğretmenler, öğrenciler, çalışanlar ve sevenleri katıldı. Törende söz alan Yönetim Kurulu üyesi Can Güven, merhum jokeyin mesleğinin yanı sıra ne kadar iyi bir kişiliğe sahip olduğunu ve yardımseverliklerini anlattı. Kurt'un her zaman en erken gelip en geç çıktığını anlatan Güven, en huysuz atları sevgisiyle ehlileştirirdi. Her zaman örnek olmuştur. Böylesine büyük bir jokeyi ve insanı tanımaktan son derece gururluyum, dedi. Anma töreninde eski jokeylerimizden Yaşar Atçı, Apranti Eğitim Merkezi'nin binicilik eğitmeni Davut Aktı söz aldılar. Merhum jokeyin başarılarının yanı sıra yardımseverliği ve efendi kişiliğiyle gençlere örnek olmasından bahsederek anılarını anlattılar.
Konuşmaların ardından öğrenciler tarafından yazılan şiirler okundu ve Ekrem Kurt'un hayatından kesitlerin yer aldığı sunum izlendi.
Ekrem Kurt koşusu için Taylar start hakemi emrinde. Start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum değerli yarışseverler, üç numaralı Domino Effect henüz starttan çıkmadı. Tekrar etmek istiyorum. Koşu başlayalı yüz metre oldu ancak üç numaralı Domino Effect daha önceki koşularındaki aksiliği bir kez daha yaşıyor ve koşuya başlamadı. İlk metrelerle birlikte bir numaralı Full Time Tragedy öne düştü. bin altı yüzü en yakın rakibi Invasion iki boy kadar önde geçmeyi başardı. Dışarıdan yaptığı ataklarla şimdi iki numaralı Kronos ikincilikte yer tuttu. Bariyer dibinde üçüncülükte kaldı Invasion. Onların bir buçuk iki boy kadar gerisinde dördüncüye yürüdü altı numaralı Özbayhan. iki boy kadar geride yedi numaralı Virtuous Champ. Onun üç boy kadar gerisinde Iron Horse sırasıyla Taylar bin iki yüze doğru ilerliyorlar. Full Time Tragedy kaçıyor. Fark iki buçuk boy kadar. iki numaralı Kronos en yakın takipçi. on iki boy kadar gerisinde üçüncülükte Invasion var. on iki boy kadar gerisinde dördüncülükte Özbayhan. üç boy kadar geride beşincilikte Virtuous Champ. üç boy kadar geride grubun son sırasında Iron Horse şeklinde Ekrem Kurt bu koşusunda değerli yarışseverler son viraja doğru yaklaşıyoruz. bir numaralı Full Time Tragedy koşunun lideri, fark iki boy kadar. iki numaralı Kronos ikincilikteki yerini korumayı başardı. iki buçuk boy kadar geride yine aynı ismi izliyorum. sekiz yüz geçilirken yedi, dört numaralı Invasion on iki boy kadar gerisinde Özbayhan, beş boy kadar geride Virtuous Champ, iki buçuk boy kadar geride grubun son sırasında Iron Horse şeklinde Ekrem Kurt koşusunda son düzlüğe çıkmak üzereyiz. Bir numaralı Full Time Tragedy startla birlikte aldı liderliği koruyor. Fark yine iki boy kadar. iki numaralı Kronos ve dışından yüklenen dört numaralı Invasion iki ve üç olarak takipleri sürdürülürken içeriden Özbayhan'ın da ataklarını izliyorum. dört yüz sonrasında farklar azalmaya başladı. Özellikle Invasion etkili yürüdü. Geldi şimdi. Full Time Tragedy'yi bastırdı. Son üç yüz sonrasında koşunun yeni lideri dışarıdan Kronos, onun dışından Özbayhan'ın ataklarıyla son iki yüze doğru gidiyoruz. Pistin ortasında Invasion koşunun lideri. İçeriden Full Time Tragedy'nin dışarıdan Özbayhan'la birlikte Kronos'un atakları var. Son yüz elli geçilirken Invasion koşunun lideri dışarıdan Özbayhan, içeriden Full Time Tragedy gelmeye çalışıyor. Son metrelerde Invasion avantajını koruyor ve Ekrem Kurt koşusunu kazanan isim oldu Saadettin Boyraz'la. Bir numaralı Full Time Tragedy, altı numaralı Özbayhan ikincilik için yakın arayla çizgiyi geçerlerken iki numaralı Kronos koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Günün ilk koşusu Ekrem Kurt koşusunu değerli yarışseverler dört numaralı Invasion Saadettin Boyraz'la kazandı.
Değerli misafirlerimiz, günün birinci koşusu olarak gerçekleştirilen Ekrem Kurt koşusunu Sayın Murat Karabulut'un sahibi olduğu dört numaralı Invasion Jockey Saadettin Boyraz'la kazandı. Kupa töreni için şeref tribününde bulunuyoruz. Kupayı vermek üzere Türkiye Jokey Kulübü Asli üyesi Sayın Zekeriya Aydın, almak üzere ise kazanan atın sahibine vekaleten Sayın İncilay Karabulut huzurlarınızda. Hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Efendim bu çok kıymetli bir kupa biliyorsunuz. Efendim büyük bir hatırası var. Atınızı, sizi ve ilgilileri hepsini tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Ekrem Kurt koşusunu Sayın Murat Karabulut'un sahibi olduğu dört numaralı Invasion Jockey Saadettin Boyraz'la kazandı. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda gerçekleştirilen kupa töreni burada sona eriyor.